Geçtiğimiz Nisan ayında Sinem Çeşim'in öldürüldüğü Çatalca'daki villa kaçak olduğu gerekçesiyle yıkıldı. O anlar havadan görüntülenirken yirmi beş yaşındaki kadının katil zanlısı olan eski sevgilisi hala aranıyor.
Çatalca'da bir köyde. Orada öldürmüş. Oranın muhtarını aramış. Git bir bak ölmüş mü ölmemiş mi diye.
Benim kızım daha yirmi beş yaşındaydı. Ben kızıma gelinlik gidecektim. Ben kızımı götürdüm mezara koydum.
Gencecik yaşta onun canına kıyan zanlı hala bulunamadı. Sinem Çeşim'in öldürüldüğü villada kaçak olduğu gerekçesiyle yıkıldı.
Hala şahs elini kolunu sallayarak geziyor.
Acı olay dokuz Nisan'da Çatalca'da yaşanmıştı. Ayrılmak istediği sevgilisi onu son kez konuşalım yalanıyla kandırmıştı.
Sinem Çesim Çatalca'daki villaya gitti ama ikili arasında tartışma çıktı. Öfkeli eski sevgili önce genç kadını dövdü, sonra da bıçakladı.
Kızım artık son kez konuşmaya gitmiş, bitirmek istemiş. Buna izin vermemiş.
Talihsiz kadının olay sonrası katil zanlısı ile birlikte görüntüleri de ortaya çıkmıştı. Ruhsatsız silah taşıma suçundan kesinleşmiş on ay hapis cezası da olan Mehmet Şerif Tanrıkulu hala aranıyor.
Bir an önce yakalanıp içeri atılmasını istiyorum.
Onu yakalama çalışmaları sürerken cinayetin işlendiği ev ve yanındaki yapıların yıkımı böyle görüntülendi.